Eşim 10 sene oldu vefat edeli. Rahatsızım. Bir oğlum var, okuyor. Böyle kira kira geziyorum. Durumum yok. Yardım istiyorum Allah rızası için. Sokakta kaldım. Ev sahibi tarafından sokağa atıldım. Şu anda gelecek bir şey yapacak bir durumda değilim. Rahatsız olmadan önce çalışıyordum. Şimdi rahatsızım. Tansiyon hastasıyım. Astım bronşitim var. Nefes darlığım var. Ayağımda lif kopması var. Fazla çalışamıyorum. Böyle bazen merdiven temizliğine gidiyorum. 130 milyona. Ben Allah rızası için bir ev istiyorum. Başımı sokacak. Bana yardım etmesini istiyorum. Gerçekten yani başka bir çarem yok. Artık yani ölmeyi bile düşünüyorum.
Şu anda okul durumum, okumam lazım. Ama okula bile gidemiyorum. Bu süreçte benim elimden gelen hiçbir şey yok. Ben hem okuyorum hem çalışıyorum. Sırf annem mağdur olmasın diye. Eşyalarımız böyle sokakta. Yetkililerden lütfen yani sesimizin duyulmasını istiyoruz ya. Ne olur bizim kimseye gidecek bir şeyimiz yok. Devletimizden sadece yardım istiyoruz. Ev sahibi yüzünden sokağa atıldık biz. Yani şu anda gidecek hiçbir yerimiz yok bizim. Biz sokakta kaldık şu anda. Senedir beri geleceğim diyor ama kiraların arttırdığını bilince bizi de çıkarmak istiyor. Ve biz de yüksek kira veremeyeceğimiz için mecbur çıkmak zorunda kaldık. 700 lira normalde ödüyorduk. İşte hastane yapılınca, buralar kıymetlenince 2,5 milyar falan istiyor. Onu da zaten veremeyeceğimizi biliyor. O yüzden çıkarmak istiyor.
Sabah bize bir telefon geldi Mehmet Karayit diye bir arkadaşımızdan. Durum olmayan bir ailenin evi taşınacağını söylediler. Eve geldiğimizde ev sahibinin kiracı evden attığını gördük. Evi yükledik, nereye taşınacağını söyledik. Ev bulamadığını söyledi, parka gideceğini söyledi bize. Kendi çabalarımızla ev bulmaya çalıştık. Birkaç yer aradık, ev bulamadık. Şu anda gördüğünüz gibi ev parka geldi. Yani biz elimizden geleni yapmaya çalıştık aile için. Tabii bu bir yere kadar bizim gücümüz yetmiyor artık.
Aileye destek bekliyoruz. Yardımlarını bekliyoruz aile herkesin. Yani şu tablo herkesin görmesini istiyoruz. Sadece bir kişi değil, birçok insan bu şekilde. Devamlı bu işi yaptığımız için yani adamın kirası 500 iken 2 milyara çıktığını, 3 milyara çıktığını duyuyoruz. Ev bulamıyorlar. Ev zorlanıyorlar ev bulmakta. Yani buna bir çözüm istiyoruz ya bu kiralara. Caiz fiyatlarda ev vermelerine. Buraya bir hastane yapılıyor şu anda. Kiralar 500 lirayken şu an 2,5, 3, 4 milyara çıktı.
Bunu hangi vatandaş verir?
Kiracılar rezil ya. Evden hep devamlı ev sahipleri çıkartıyorlar. Ve bu anlık gün içinde oluyor yani. Adam akşam geliyor, sabah evi boşaltıyor. Yani kaba kuvvet. Bir şekilde boşalttırıyorlar insanlara. Yani bu tabloda artık söyleyecek bir şey yok zaten. Söylenecek son noktaya geldik. Her şey göründüğü gibi ortada.